Kaçtı?
Şu anda 49.
9. Hostesliğe ne zaman başladınız peki?
Gel buraya. Gel buraya. Gel. Güler gelsin bana istersen Ayşe. Ayşe, Ayşe, Ayşe. Sıpacık. Sıpacık. Canım sen orada. Koş. Prenses, prensesim. Gel, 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 gel. Oldu. Gel. Gel.
Ender.
Leyla'mız var, Güler'imiz var, Suna'mız var. Bir sürü isimlerimiz var. Bu Suzi'miz birazcık haşarı, annesinin genetiğini tamamen taşıyor. Hep idealimde bir tane çiftliğim olsun. Ben de hayvancılıkla uğraşayım, böyle güzel kızlarım olsun falan diye hep hayal ediyordum. Sonra Türkiye'ye geldim. İlk işte bir firmada, bir Alman firmanın tercümanlığını yaptıktan sonra bir baktım gazetede bir ilan. İlanda diyor ki hava yollarına yer hostesi aranmaktadır, hostes aranmaktadır. Hemen gittim, müracaat ettim. Sonra kabul oldu. 10 sene kadar hosteslik yaptım. Güzel dönemlerdi. Sonra evlenip çocuklarımın dünyaya gelişiyle vardiyalı sistem çalışmak çok zor. Yani sürekli 3 günde bir vardiya değişiyor. Bunlar zor süreçlerdi. Ben de dedim ki ufak ufak biz toprağımıza geri dönelim. Biz bu kokusuna alıştığımız tabiatla iç içe olalım. Daha fazla zaman geçirelim diye düşünürken <laughs> bu tarafa yöneldim. Sonra bir tane çiftlik aldım satın. Sonra hayvanlarımı getirdim. Mücadelemiz orada başladı. Yorucu, meşakkatli, zor bir işle uğraşıyorum şu anda. Genelde hep insanlar seyahat ettikleri zaman tek tip kıyafetle, makyajlı güzel bayanların güzel tebessümlerle insanlarla konuştuğu zaman çok böyle bir albenisi vardır. Yani bakımın kadının güzelliğini yansıttığı durumlardan. Şimdi çizmeleri giymiş, <laughs> başında bir şapka, sıfır makyajlarla buralarda bunların içerisinde uğraşıyoruz. Tabii ki zor. Yani insanın kabullenmesi de zor aslında bunu. Sürekli bakım, şık kıyafetlerin içerisinden gördüğünüz gibi ne hallerdeyiz yani. Tabii ki hala da uymayan, yani sonuçta bir kere sarı renkte olmak bir kere baştan başa aykırılık zaten ülkemizde. Ama yani ben bundan mutluyum. Burada olmaktan da çok gurur duyuyorum. Yurt dışından hayvan gelirken limana gittiğimde kimse benim gibi bir bayanın gelip orada hayvan tedarik edeceğini, onları tırlara yükleyip İşte İzmir'e taşıyacağından hiç haberdar değil yani. Tabii ki bir şok yarattılar. Bu kadın neden gelmiş buraya, <laughs> ne yapıyor burada? Besi danası mı alıyor? Yok artık falan. Tabii bir sürü şeyler oldu. Ondan sonra işte dışarıda bekleme süreci var. İnsanlar o kadar şeyde değil de ama çok komik anılar oldu tabii ki. Yani ama çok centilmence davranışlarla da karşılaştım. Yani bayan oluşunuz, işte gecenin bir vakti geminin boşaltılması, orada beklemek, hani öncelikleri, hani yine de bu jestleri görüyorsunuz. Tabii ki sonra yani işte saçı uzun, aklı kısaları da duyduk. Ondan sonra hayvandan anlamayacak derecede olduğumuz düşünüldü. Yani birçok şeyle karşılaştık ama işte dedim ya, hani ben çocukluktan gelen bir hayvancıyım aslında. Yani biz küçükken hayvan sürmesini biliyorduk. Bir kuzunun nasıl beslendiğini, bir ineğin nasıl sağaldığını, bunu ailemiz bize hep öğretti. Ama sektörel kim hangi sıkıntıyı yaşıyorsa aynısının iki kat fazlasını biz çiftçi olarak yaşıyoruz. Ama bu iş çok keyifli bir iş, çok zevkli bir iş, zor, tatili şeyi olmayan bir iş ama aşırı derecede duygusu güçlü, bağları kuvvetli bir iş. Kadınların korkmasına gerek yok çünkü onlar birer anne, anaçlar. Bu duyguyu yaşadıkları zaman zaten o bağlılık kendiliğinden oluşuyor. Biraz emekle harikalar yaratabilirler diye düşünüyorum. Ya aslında küçük üreticinin arkasında işte bu zor süreçte daha ağırlıklı kooperatiflerin, damızlık birliklerin daha destekleyici durması gerektiğini düşünüyorum.